Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G New State hakkında bazı bilgiler vereceğim. Artık sonunda çıkıyor P U B G New State. Çok az kaldı, yirmi birinde. sekiz Ekim'de demiştim, on dokuz Ekim'de ama artık yirmi birinde. Çünkü şimdi koyacağım fotoğrafta artık gerçi resmi fragmana gelecek yakında. Bugün sanırım bir Japonya'da şey olacak, onu gösterimini izleyeceğim, bir bakalım neler olacak. Hani size önceki videolara demiştim ya, Erangel iki nokta sıfır gelecek. Öyle bir fotoğraf paylaştı Twitter'da, çok gezindi. Ama yalan olduğunu iyi biliyorum. Şimdi o fotoğrafı koydum. Çoğu yalan olduğu zaten belli ediyorum. Ne takım adları yazıyor, ne bir şeyler yazıyor. Onun gerçeği vardı ama onu bir türlü bulamıyorum. Ama onun gerçeği bir türlü yok. Ama bunun yalan olduğunu iyi biliyorum. Çünkü takım ünvanları yok. Bir tane var işte abi, siz boş verin onu. Başka paylaşacağım bilgi ise bir tane o günden gizli bir alfa testi olmuş diyorlar. Alfa test döneminde de on dokuz Ekim'de oyun çık-, las-, çı-, çıktığını duyuracak yani. Ama şimdi bugün on dokuz Ekim bir türlü çıkmadı. Yani o fotoğraf yalan oldu. Bir bilgi daha var. Bu birazcık eski oldu ama bir dört gün geçti ama ye-, oyuna yeni bir sırt çantası eklenmiş. Adı Jammer Pack midir? Onun şimdi fotoğrafını koyacağım da. Değişik bir çanta bir göreceğiz ama oyun çıktığında. Güzel oyun olacak umarım. Bakın ekip kuruyorum. Discord'u alta vereceğim. Benimle konuşun, oynayalım birbirimize. Grup kuralım yani, ekip olalım yani. Yani bu kadar da anlatacağım videolar. Yani başka haberler olursa size paylaşırım işte. Zaten bir haftada bir video paylaşıyorum zaten. Onlara tüm bilgileri toplayıp size veriyorum zaten. En, en çok verdiğim bilgi de önceki bölümde. Yani bu kadar da abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.